Gelişen teknoloji ne yazık ki kimi zamanda dolandırıcıların ekmeğine yağ sürüyor. Yeni bir siber dolandırıcılık olan numara kopyalama da bunlardan biri. Son mağdurlardan biri de İstanbul'da erkek kuaförlüğü yapan Murat Sevim. Talihsiz kuaförün hayatı hiç haberi olmadan telefonunu kopyalayan dolandırıcılar yüzünden kabusa döndü.
Bana sürekli aramalar gelmeye başladı. Beni neden arıyorsun? Beni neden arıyorsun?
Aslında arayan siz değilsiniz. Arayan o değil ama mağdurlar o zannediyor.
Sabahtan beri on beş seferdir arıyorsun ya.
Ben aramıyorum.
Çünkü kopyalanan telefon numarası dolandırıcıların maşası oldu.
Yeni bir dolandırıcılık sistemi.
Özellikle SIM klonlaması dediğimiz yöntem, farklı vatandaşları ilgili numara üzerinden arıyorlar.
Şu an telefonuma bir çağrı düştü. Ekranda Murat Sevim'in telefon numarası çıkıyor ama aslında o gördüğünüz gibi şu anda işinin başında. Telefonundaysa hiçbir arama yok.
Telefonumda herhangi bir arama yok.
Kim arıyor beni?
Sizi kim aradığını işte biz de onu arıyoruz.
Telefon numarası kopyalanan Murat Sevim'i her gün binlerce kişi hesap sormak için arıyor.
Ben şimdi beni arayan müşterilerin numaralarına bile şüpheyle açıyorum. Çünkü açmak istemiyorum. Kötü bir muameleyle karşılaşıyorum. Yani çünkü açıyor insan direktmen icabını küfür ediyor.
Zırt pırt arıyorsun. Benim bir daha arama, benim asabımı bozma bak. Sabahtan beri on beş seferdir arıyorsun ya.
Öyle mi? Abi sakın itibar etme. Ben işte dolandırıcılar aramış abi seni.
Aslında erkek kuaförü olan Sevim dolandırıcı olmadığını anlatmaya çalışsa da derdini kimseye inandıramıyor.
Benim dolandırıcı olduğumu düşündü. Ben dolandırıcı olmadığımı, ben esnaf olduğumu söylememe rağmen bana ağza alınmayacak küfürler ediyorlar.
Dolandırıcıların tuzağına düşenlerse hesabındaki paradan oluyor.
O mağdurun telefonuna yüklenen casus yazılım SIM kartın klonlanması ve takasına neden oluyor ve bu sayede o mağdur üzerinden başka kişiler dolandırılmış oluyor.
Telefon numaramı kopyaladıkları için bilgisayar üzerinden arama yapıyorlarmış. Operatör üzerinden arama olmuyormuş.
Gelen aramalardan telefonu susmayan Murat Sevim savcılığa giderek şikayette bulundu.
Ben de mağdurum, karşı taraf da mağdur.